Hediyemiz var demiştim. Belediyemiz adına yine Akçaabat Belediye Başkanı arkadaşım Osman Başkanım takdim edecek. O da içinde kutsallarımız var. Başkanım takdim ederken hep birlikte paylaşacağız. Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Dediğiniz gibi içerisinde iki kutsalımız var. Rabbim çiftimize, gelin ve damat beye bir ömür boyu mutlu eylesin. Hayırlı nesiller nasip eylesin. Aileleriyle birlikte mutlu, huzurlu beraber yaşasınlar. Ben içerisindeki kutsalımızın evin bir köşesinde değil, içerisindekini uygulayarak geçmesinin temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun ve bu kutsalımızı da damat beye vermemiz gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun damat bey, buyurun.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli başkanım, şimdi şöyle yapalım. İki kutsalımız dedi ama bir sürpriz de var içinde. Birinci kutsalımız kutsal kitabımız. Ondan sonra iki kutsalımız daha var. Önce Ay Yıldızı bayrağımız. Şöyle Necdet kardeşim kızımızla beraber. Arkadaşlar şurayı bir açabilsek. Ha? Ay Yıldızı bayrağımızın gölgesinde uzun uzun ömrünüz olsun. Kutsal kitabımız, Ay Yıldızı bayrağımız, ondan sonraki kutsalımız Bordo Mavi, Trabzonspor. Bu da var. Necdet kardeşim, bunu da yine bunu Uğurcan'la beraber şöyle alalım.
Necdet Bey. Necdet Bey. Evet, buraya bakar mıyız? Teşekkürler.
Bordo Mavi kutsalımızı da Uğurcan kaptanımız takdim ettiler. Evet efendim, bu şekilde nikah merasimini icra ettik.